Üreten Türkiye.
Merhaba, Üreten Türkiye programında sizlerle birlikteyiz. TRT Radyo 1'den sesleniyoruz sizlere. Selver Cesur, Harun Sarı ve mikrofonda ben Mehmet Çelikyay. Bu haftaki program ekibimiz. Üreten Türkiye'nin bu haftaki program konuğu Arma Kontrol Güvenlik Sistemleri CEO'su Sayın Koray Kartal. Hattımızın diğer ucunda bağlantımız hazır. Koray Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba Mehmet Bey, iyiyim. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler, sağ olun. Güvenlik sistemlerini konuşalım istedik bu hafta.
Sağ olun. Evet.
Sektörle alakalı bilgileri de paylaşmanızı istirham edeceğim. Önce nasıl kuruldu, hizmet verdiğiniz sektörle alakalı temel bilgileri bizimle paylaşır mısınız?
Hı hı. Tabii ki. 2006 yılında güvenlik bariyer sistemleri üretmek için kuruldu. Tamamen sistemlerimiz bariyer sistemleri üzerine, güvenlik geçiş kontrol sistemleri üzerine çalışıyoruz. Bu alanda faaliyet gösteriyoruz. Uluslararası çarpışma testlerimiz var, yüksek güvenlik ürün grupları ile ilgili.
Evet.
Bu alanda üretimlerimiz devam etmekte.
Şimdi bugünlerde salgın günlerinde üretimden tüketime, sağlıktan da sosyal hayata ve turizme kadar hayatımızın her alanını etkiledi biliyoruz.
Evet.
Virüsün etkilerini üreten Türkiye'de de sektörler bazında irdelemeye devam ediyoruz. 2020 yılının da ilk yarısına geldik sayılır. Geçen seneyle kıyaslayacak olursanız virüs salgınının sektöre olumlu olumsuz etkileri ne oldu?
Tabii. Şimdi dünyayı ve Türkiye'yi sağlık açısından olumsuz etkilese de dünyada bu sağlık krizini de başarıyla atlatan ülkelerin başında geliyoruz.
Hı hı. Evet.
Özellikle son dönemlerde yapılan sağlık yatırımları, bu dönemde ne kadar başarılı olduğumuzu gördük. Sağlıktaki bu başarı gibi güvenlik sektörü de Türkiye'de çok hızlı gelişmeler oluyor. Özellikle güvenli geçişler, buna bağlı yazılımlar son dönemde oldukça gelişiyor, gelişmeye de devam ediyor. Türkiye tabii stratejik konumu itibariyle güvenlik sistemlerinde önemli bir noktada. Buradan özellikle tüm dünyaya güvenlik sistemleri üretimi de gerçekleştirmekte. Geçen yıla oranla bu yıl koronadan dolayı özellikle araç geçişleri değil, daha çok insanların güvenli geçişleriyle ilgili sistemlerde artışlar var. Bunlar özellikle termal kameralarla kişilerin vücut sıcaklığını ölçmek, belli bir alanda kapasitenin üzerinde insan geçişi, doluluk varsa bunları sistemlerin uyarması, maske takmadığında yine aynı şekilde yazılım ve kameralarla kullanıcıya bilgiler göndermesi, bu anlamda ciddi gelişmeler oldu.
Hı hı. Peki ne gibi hizmetler sunuyorsunuz? Tedarikten işte satış sonrası servis, hizmet, müşteri ilişkileri vesaire. Neden Türkiye'nin üretmiş olduğu güvenlikten ve diğer ürünlere kadar bu sektördeki hizmetler talep ediliyor?
Şimdi malumunuz Orta Doğu'da da güvenlik sorunlarından dolayı ciddi bir dünyada da Orta Doğu'da da ciddi bir güvenlik yatırımları bulunmakta.
Hı hı. Evet.
Biz de bu bölgede yakın olmamız, stratejik konumda olmamız, güvenlik sistemlerindeki uzmanlığımızı ağırlıklı olarak tabii bu alanda yoğunlaştığımızdan dolayı talepleri artıyor. Özellikle yüksek güvenlik ürün grubunda daha çok çarpışma testlerine yönelik, özellikle bizim alanımızda çarpışma testlerine yönelik savunma bütçelerin içerisinde bulunması da biliyorsunuz bizim ürünlerimiz bina giriş ve çıkışlarında bulunduğu için aslında çok stratejik bir konumda, çok önemli bir konumda. Bu ürünlerin de kalitesinden tutun sertifikasyonlarına kadar çok daha iyi olması lazım. Türkiye'de bu alanda iyi olduğu için birçok firmayla, özellikle Avrupa firmasıyla, dünyadaki diğer Amerika ve İngiliz firmalarıyla çok daha rekabet edebiliyor. Buradaki ana konu bizim buradaki başarımızdan kaynaklanıyor Türkiye olarak.
Evet, yani her yeni durum aslında beraberinde farklı sektörlerinde hızlı bir şekilde üretimini, mühendisliğini, Ar-Ge'sini geliştirmeye de zorluyor galiba bir yandan.
Kesinlikle.
Şimdi Türk mühendisleriyle ne kadar gurur duysak az, gerçekten de son habere göre mühendislerimiz şifre algoritmalı elektronik bariyer kartı da geliştirdi.
Doğru. Doğru.
Dinleyenlerimize de konuyu daha iyi ayrıntılı anlatmak açısından bu nedir öncelikle?
Tabii, bunun size hemen size detaylı bilgi vereyim.
Hı hı.
Şifre algoritmalı güvenlik bariyer kartı üretmiş olduğumuz yüksek güvenlik bariyer sistemlerinin içinde bulunan sistem ana kontrol kartıdır. Ar-Ge'si mühendislerimiz tarafından uzun zamandır çalışıldı ve başarıyla sonuçlandı. Şu anda seri üretime de geçildi. Bu güvenlik kontrol kartının asıl amacı, bildiğiniz gibi bugün cep telefonlarımızdan bilgisayarlarımıza, buna bağlı kişisel kullanım ürünlerinde artık tek bir şifreleme kullanılmıyor.
Hı hı.
Teknolojinin el verdiği şekilde şifre, artı parmak izi, yüz tanımalar gibi birçok güvenlik adımları mevcut. Biz de bu sistem kartı üzerinde birçok özelliğinin yanında amacı kendi kendine şifre değiştirebilen yetkili kişiler tarafından müdahale kapalı algoritma tabanlı bir bariyer kartı ürettik. Baktığınızda bugün birçok üründe tüm sistemi kontrol eden bu elektronik kartlarıdır. Bizim de amacımız güvenlik bariyer sistemleri alanında böyle bir dünyada öncü olabilecek bir Ar-Ge çalışması yapmaktı. Bunu da sektörümüze başarılı bir şekilde kattığımız için de mutluyuz açıkçası.
Hı hı.
Buradaki asıl amaç yetkisiz kişilerin sizin ürünlerinize müdahale etmemesi, Ürünün belli dönemlerde kendi kendine şifresini değiştirebilmesi ve bu şifre değişiminin yetkili kişinin dışında başkasının bilmemesi oradaki güvenlik zafiyetlerinin de önlerine geçiyor. Asıl amacımız bizim bu ürünü üretirken, Ar-Ge çalışması yaparken tamamen yetkisiz kişilerin dışında birisi müdahale etmemesiydi. Bunu da başarıyla gerçekleştirdik. Aslında bunu birçok alanda da bizim yan sektörlerimizde kullanılabilecek, güvenlik sektöründe de kullanılacak şekilde tasarladık. Bu şekilde bir bariyer kartı yapmak etmek istiyoruz.
Büyümeyi düşünüyorsunuz. Peki sektörel gelişim açısından şimdi sizin şirketiniz özelinde soruyorum.
Tabii ki.
Daha da büyümek için hangi yatırımlara ihtiyaç var? Ne gibi destekler gerekiyor? Teşvik vesaire, Ar-Ge çalışması ya da işbirliği içinde olduğunuz, olabileceğiniz başka yan sektörlerde var mı?
Tabii bizim yatırım olarak üreticiyi destekleyecek yatırımlar olması durumunda önümüzdeki ben 5 yılın özellikle çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu süreçle ilgili birleştirdiğimiz zaman çok ciddi anlamda çalışmalar olacaktır. Kaliteyle ilgili hem diğer sektörler hem bizim sektörümüzle ilgili kaliteyle ilgili yatırımlar yapılması, bununla ilgili eğitimler verilmesi devletimiz tarafından ben çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Özellikle mühendislik alanlarında Ar-Ge tasarım merkezlerini daha da büyütecek, Ar-Ge tasarım merkezlerine daha da yatırım yapılacak şeyler olursa ben Türkiye açısından da ülke açısından da çok iyi olacağını düşünüyorum. Buradaki kesinlikle yapılması gereken Mehmet Bey, Ar-Ge yatırımları, her şirketin küçük de olsa kendi Ar-Ge'sini yapması, yeni bir şey üretmesi ve bu ürettiği şeyi de kalite anlamında dünyayla yarışabilecek hale getirdiğimizde ki herkes görecek, o zaman bizim ülkemize ihracat çok ciddi anlamda artış olacak.
Hı hı.
Talepler çok daha fazla olacak. Biz zaten bunu yapabiliyoruz. Buradaki ana konu Ar-Ge yatırımlarıyla kaliteyi birleştirdiğimiz zaman ben inanıyorum ki birçok alanda çok daha iyi şeyler yapacağız.
Evet, bu çok önemli bir konu özellikle. Çok teşekkür ediyoruz Koray Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Yayınımıza konuk olduğunuz, değerli katkılarınız için.
Çok sağ olun.
Dileriz sektörde ve tüm dünyada Türk mühendisliğinin imajı, damgası her geçen gün daha da artar.
Sağ olun. Çok keyif aldım. Sağ olun.
Sağ olun, kolay gelsin size.
Sağ olun. İyi günler. Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Arma Güvenlik Kontrol Sistemleri CEO'su Koray Kartal telefon hattımızda konuğumuzdu. Kontrol güvenlik sistemleri hakkında bilgi aldık. Özellikle Türk mühendisler tarafından geliştirilen tamamı ve Türkiye'de üretilen road blocker, mantar bariyerleri tabii bir gurur kaynağı. Bu anlamda araç çarpışma testlerinden daha çok insan sayımı, sıcaklık ölçüme, tabii havaalanlarında son zamanlarda çok daha sık kullanılıyor. Bu alanlara doğru yeni yatırımlar olduğunu, yeni ürünler olduğunu bahsetti. Avrupa'dan, Fransa'dan, İtalya'dan özellikle talepler olduğundan bahsetti.
Yine Orta Doğu'dan keza Türk mühendisliğiyle ilgili bu ürünlerin çok talep gördüğünü ifade etti. Yine sektörle alakalı genç beyinlere de çağrısı oldu. Kendini geliştirmek isteyen, başarıyı hedefleyen gençlerle çok daha büyüyeceklerini söyledi. Yavaş yavaş programın sonlarına doğru geliyoruz. Koray Bey'e bir kez daha teşekkür ediyoruz.